Rahmi Özcan Spor Tesislerinden herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Bir tarafta Mamakgücü takımı bugün ilk karşılaşmasına çıkıyor. Ligin güçlü ekibi Purselona karşısında puan ve puanlar almaya çalışacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. Yusuf şimdi topla buluştu. Destek bekliyor arkadaşlarından. Orta, orta alanda top kaybı. Sezgin şimdi çizgiye çekti. Sezgin vurdu orada, yüzüne top tarttı kalecinin. Kaleci şu anda yerde. Umarım önemli bir sakatlığı yoktur. Kaleci Sezgin. Kaleci Hüseyin orada riskli hareketler. Sezgin önde baskı yaptı ama top kaybı olmadı orada. Onurhan. Onurhan kaptı topu, bir faul beklentisi var. Hakem devam ettirdi Emre. Sezgin araya kaçtı. Pas verme düşüncesi. Emre, Emre vurdu, üstten dışarı çıkıyor top. Önemli bir fırsatı değerlendiremiyor Emre ile Purselona. Aral şimdi topun başında. Takımın serbest vuruşlarını kullanan oyuncusu. Aral vurdu, kaleci Muzaffer. Şimdi Samet Mete takımın beyni, oyun kurucusu. Yine iş başında, araya bir pas. Emre sıyrıldı. Emre vuracak mı? Pasını verdi. Sezgin vurdu, topu ağlara gidiyor. Gol! Purselona takımı altıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor. Şimdi sol taraftan köşe vuruşunu kullanacaklar. Uzaklardan bir şut, kaleci Muzaffer. Yusuf vurdu orada, kaleciyi çıkartıyor. Göğüsle kontrol, İbrahim yumuşattı topu. Samet, takımın oyun kurucusu Samet. En geriye oynadı orada Ali. Onurhan'dan hatalı bir pas. Kaleci orada kafayla bir stoper gibi uzaklaştırıyor. İyi ver kaç. Samet Sezgin anlaşması. Sezgin şimdi topu ağlara gönderiyor. iki sıfır oldu durum. Sezgin durum iki sıfıra getiriyor.
Yunus bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun oğlum orada? Beke koymadık mı seni?
Emre'yi bıraktı. Sezgin bu sefer kaçırdı. Yunus sıyrıldı rakibinden. Topla birlikte dribling halinde Al A Aral kaptırdı orada. Şimdi Sezgin bomboş. Sezgin vurdu, asfalta dışarı çıkıyor top. Sezgin'i bu tarz pozisyonlarda savunma çok yalnız bırakıyor. Tehlikeli bir isim, buna tedbir almaları gerekiyor.
Sezgin kaleciyle karşı karşıya. Sezgin topu ağlara gönderiyor. dört sıfır oldu durum. Şimdi Emre verdi pasını Sezgin. Sezgin orada yüzüne çarptı. Ters bir vuruş, topu ağlara gidiyor. Golün ismi Polat. Polat'a çarpan top kendi ağlarına gidiyor. Şimdi köşe vuruşunu kullanmak için Onur topun başına geçti. Onur'un ortası, Emre vuracak mı? Emre vurdu, topu ağlara gidiyor. Gol. Fark iyice açıldı. Emre golün ismi. Şimdi savunmada Samet. Samet resmen orada kritik bir müdahale imza attı Ali. Tekrar Samet. Samet sıyrıldı şimdi. Verdi pasını. Orada Sezgin topla buluştu. Sağ kanattan Purselon Atan izliyoruz. Emre Sezgin'le oynuyor. Sezgin sıyrıldı. Verdi pasını. Ali'nin vuruşu. Savunma orada. Çizgide müdahale ediyor. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi Durmuş. Bıraktı orada. Emre şimdi Yunus topla buluştu. Yunus gidiyor. Bir şut. Kalecide kalıyor top. Şimdi Onurhan sağ taraftan köşe vuruşunu kullanacak. Bir kafa Sezgin'den, kaleci Hüseyin gole izin vermedi. Orada Yusuf yerde. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Futbolkolig Tanju Çolak sezonunda heyecan her geçen gün artıyor sevgili izleyiciler. Şimdi işaret geldi ama iyi bir vuruş değil. Emre şimdi Ali ile oynuyor. Ortalandı, Emre topla buluştu. Emre pasını verdi. Sağ kanatta Onur. Onur şimdi Emre ile buluşturdu topu. Emre vuracak. Direkten dönüyor top. İbrahim yerde faul.
Az önce Sezgin'e yapılan müdahalede hakem penaltı noktasına gitti. Şimdi Ali vurdu. Top ağlarla buluşuyor. Fark iyice açıldı sevgili izleyiciler. Sezgin vurdu, kaleci Hüseyin. Onurhan'ın şutu top ağlarla buluşuyor. Ben artık golleri sayamıyorum sevgili izleyiciler. sekiz veya dokuz olması lazım fark. Şimdi Onurhan. Samet. Emre içeriye doldurdu. Arkaya Onur sızdı. Vurdu kafayı. Avuta çıkıyor top. Hocam geliyor mu sesim? Bizi bitirdin be hocam. Bizi bitirdin. Emre'nin şimdi şutu top ağlarla buluşuyor. on sıfır oldu durum. Sezgin iyi çekti. Vurdu kaleci Hüseyin, dönen top Emre. Şimdi bir şut daha. Yine savunma, yine kaleci. Topun kornere çıkmasına izin vermediler. Yusuf Emre mücadelesi.
Sezgin kaptırdı. Kontratak şansı. Aral. Polat'la oynadı. Tekrar Aral. İyi paslaşma. Vuracak bir şut. Az farkla dışarı çıkıyor top. Polat iyi düşündü ama isabet etmiyor kaleye. Şimdi Onurhan. Onurhan müthiş bir gol. Mermi gibi gönderdi. Kaleci orada müdahale etmeye çalışsa da yeterli olmuyor. on bir sıfır durum. Onurhan. Emre vuracak. Emre vurdu. Topu ağlara gidiyor. Gol. Sol ayağıyla müthiş gönderdi. Öne açıktı. Kaleci uzansa da yetişemiyor. Onur şimdi pasını verdi. Emre Samet'le oynuyor. Samet. Samet kaçırdı bu pozisyonu. İbrahim. Onurhan. Şimdi Sezgin oynadı. Sezgin orada out'a çıkıyor top. Şimdi maçta artık belki de son pozisyon. Kaptan vurdu. Kaleci çıkartıyor. Hakem maçı bitirdi. Tarihi bir farkla sahadan mağlubiyetle ayrılıyor Mamakgücü takımı.